Hepinize mutlu pazarlar diliyoruz. Bu hafta üç yeni halka arzımız var. Vişne Madencilik, Enda Enerji ve Kalyon Güneş Teknolojileri. Vişne Madencilik yarın, yani üç Şubat, üç dört beş Şubat tarihleri arasında başlayacak. Pazartesi işleme başlayacak. Vişne Madencilik otuz yedi lira kırk dört kuruştan talep toplayacak. üç dört beş Şubat tarihleri arasında sabah dokuz akşam beş arasında talep toplayacak. Fon kullanım yerinin çok iyi olduğunu söylemiştik. Sadece yüzde yirmi beşlik bir kredi kapatması var. Onun dışında tamamı yatırıma gidiyor. yüzde ellisi bir yurt içi bireysel ayrılmış. yüzde ellisi ile yüzde ellisi ise kurumsala ayrılmıştı. Katılım iki yüz bin civarı olacaktır. Yani bin beş yüz iki bin lira bandında. Kalyon Güneş Teknolojileri Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim A Ş yetmiş T L otuz kuruştan talep toplayacak. Bu tabii ki yüzde yirmi iskontolu fiyatı. Normal fiyatı seksen seksen beş falan oluyor. kırk altı milyon lot olacak beş altı yedi Şubat tarihleri arasında. Yani çarşamba, perşembe, cuma tarihleri arasında sabah dokuz akşam beşte talep toplayacak. yüzde yirmi beş yatırım harcamaları, yüzde kırk beş işletme sermayesi, yüzde otuz ise kredi geri ödemesi olacak. yüzde kırkı yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde on yüksek başvurulara, yüzde ellisi ise kurumsala ayrılmış durumda. Ee, teknoloji şirketi sonuçta, güneş teknolojileri üretim şirketi. O yüzden talep olacaktır diye düşünüyoruz. yetmiş dört lot yeterli olacaktır, iki yüz elli bin. Bizim sevdiğimiz bir şirkette halka açıklığı ise yüzde on bir. Halka açıklığı düşük. T bir ve T iki bakiyeleri kullanılamayacak. Yani halka arz bölümünden e, talep edeceksiniz. Enda Holding A Ş. Yine bu da beş altı yedi Şubat e, tarihlerinde sabah dokuz akşam beş arasında talep toplayacak. Yani çarşamba, perşembe ve cuma günleri yüz milyon adet lot olacak. Halka arz fiyatı on yedi T L kırk dört kuruş. Bu tabii ki yüzde yirmi iki iskontolu fiyatı. Normal fiyatı yirmi bir lira falan denk geliyor. yüz milyon lot yüzde sekseni yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. Bu çok iyi. yüzde yirmisi ise yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış. İsteyen istediği kadar lot alabilir mi bunda? Bilmiyorum. Talebe göre değişir ama biz buna talep olacağını düşünüyoruz. Enda Enerji Holding A Ş'ye. O yüzden kesin olması için üç yüz yirmi lot yeterli olacaktır. Biz buna katılım göstereceğiz. Dediğimiz gibi üç güzel şirket var. Bu hafta halka arz olacak. E, borsa endeks çok e, iyi yerlerde değil. Ama e, talep olacağını düşünüyoruz. Umarım e, özellikle son zamanlardaki halka arzların kötü gitmesi, Dünya Varlık Yönetimi A Ş'nin halka arzı ertelemesi ilk defa gördüğümüz bir şeydi. Akfen İnşaat'ın iki gün taban açması, Gülermak çok iyi seyretmiyor. Ege Yapı gene kötü bir performans sergiledi. Arma da nötr bir şekilde devam ediyor. Mopaş tavan açtı. Ertesi gün de tavan açtı ama sonra aynı gün taban oldu. Verdiğini geri aldı. Seranit Birleşim ve Destek Finans neler olacak bilmiyoruz.
Bu hafta içi e, işleme başlayacaklardır. Umarım güzel bir performans sergilerler ve e, bu hafta talep toplayacak olan Kalyon Güneş Teknoloji, Enda Enerji Holding ve Vişne Madencilik iyi bir performans sergiler. Bakıp göreceğiz. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyoruz.